Sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Arkadaşlar iyisiniz inşallah. Sağ olun. Afiyet olsun cümleten. Cümleten afiyet olsun. Sağ olun.
Bir soru sorabilir miyim? Acizane. Efendim, hükümetin e, bizlere yaptığı zamlar, şunlar bunlar hakkında boksa bile rakibin zayıf yerine vurur. Bir muhalefet
İşçi Bağkur emeklisine ne kadar veriyor? Yüzde otuz yedi idi.
aynı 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 gemideydik hesap.
otuz, otuz, otuz yedi idi. Jest yaptı kırk iki.
Evet.
E bir de yedi bin beş yüz lirayı da on bin yaptı. Yüzde otuz üç değil mi?
Ne güzel, ne güzel.
İnsanlar hem farkında, tanıyorlar. Hissiyat olumlu. Şimdi bu olumlu hissiyatı
Beraber tekrar şaha kalkacak. Biliyorsunuz cennet Kuzey Ege'nin başkenti. Gençlerimize iyi bir gelecek bırakalım diyoruz. Mevcudu koruyamıyoruz.
Sağ Hazırız başkanım. Sağ olun başkanım.
dört yaşındaki partiye mi düşmeliydi? Ahlaki kurallar, etik kurallar diye bir şeyi düşünüp de ortaya koymak. Tecrübesine sahip arkadaşlarımızdan da oluşan bir kadroya sahibiz. Devlet gücü, belediye gücü ele geçince nasıl iyi yönetilir, etkin yönetilir, düzgün yönetilir diyoruz, hem de temiz yönetilir diyoruz. Bizim en önemli Deva Partisi'nin e, buradaki, Edremit'teki, bu güzel yerdeki seçim koordinasyon merkezimizin açılışının hayırlı olmasını diliyorum. Maalesef, maalesef ülkemizi yoksullaştırdılar, fakirleştirdiler ve şu anda emekli olsun, memur olsun, işçi olsun, özel sektörde çalışsın, kim olursa olsun, Türk lirası cinsinden sabit maaş alan herkes maalesef ülkemizde yoksullaşmış durumda. Değerli arkadaşlar, evet, yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Yerel seçimlerde belediye başkanlarımızı seçeceğiz, belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz. Ve biz ne diyoruz Deva Partisi olarak? Hazırız diyoruz. Yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımıza hazırız ta iki sene önce. Seçim geliyor diye değil bakın. İki sene önce hazırladık, ilan ettik. Yedi nolu eylem planı. Madde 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 hepsi var. Bütün detaylarıyla. Yerel yönetimlerden, şehircilikten biz ne anlıyoruz, ne yapacağımız taahhüdü böyle yazılı var. Hoş bulduk, sağ olun. Diğer partilere bir sorun. Hazırlığınız nedir diye. Öyle yarım sayfalık bir broşür değil. Sayfalar dolusu biz eylem planı hazırladık. Bakın sayfa sayfa karınca yarısı gibi. Ne yapacağımızı ilan ettik. Yetmedi. Bu belediyeyi iyi yönetmek için, düzgün yönetmek için. Ama biz de dedik ki ayrıca belediyeyi dedik biz temiz yöneteceğiz dedik ve etik kurallar bildirgesini açıkladık. Bizim adayımız olan herkes, Tevfik Bey de dahil olmak üzere, bu bir, iki, üç sayfalık etik kurallar bildirgesi. Yani ahlaki kurallar bildirgesinde okuyor, imza ediyor, ondan sonra bizim adayımız oluyor.
Evet değerli arkadaşlar, yerel seçimlere gidiyoruz. Belediye başkanlarımızı seçeceğiz ama aynı zamanda bu seçimler merkezi hükümete, iktidara da uyarıda bulunmak için çok önemli bir fırsat. Yani mevcut hükümetten memnun değilsek, iktidardan memnun değilsek, evet bu genel seçimlerde iktidarı değiştirmek için sandık önümüze konmayacak. Ama sandıkta kullanacağımız oy iktidara uyarı imkanını verecek bize. Diyeceğiz ki arkadaş, aklını başına al, yanlış yoldasın. Biz halk olarak memnun değiliz diyeceğiz, uyaracağız. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Bu genel seçimlerde hep beraber iktidara sarı kartı göstereceğiz. Hep beraber. Bir sonraki seçimlerde de inşallah ne yapacağız? Hep beraber kırmızı kartımız cebimizde hazır. Millet olarak kırmızı kartla göstereceğiz.
Meral Akşener altılı masaya girdiğinde pişman. Ah kafam diye vuruyor. Siz de aynı şekilde pişman mısınız?
Biz tarihin doğru zamanında doğru bir yerde durduğumuza inanıyoruz. O gün için yüzde elli artı biri tutturmak ancak ve ancak partiler arasında işbirliğiyle mümkün oluyordu. Bu gerçeği biz gördük ve partiler arası işbirliğiyle seçime girdik. İktidar da gördü. İktidar da biliyorsunuz bize altı benzemez derken kendisi de yedi sekiz tane benzemezi topladı son dakika. İktidar da Cumhur İttifakı olarak çok sayıda partiyle beraber ittifak halinde girdi. Dolayısıyla genel seçimlerde işbirliği çok önemli çünkü elli artı bir gerekiyor. Biz o gün için yaptığımızın gayet doğru olduğuna inanıyoruz. Çünkü biz demokrasi için beraber olduk. Adalet için, özgürlük için beraber olduk. seksen dört maddelik anayasa metni hazırladık. iki bin üç yüz maddelik ortak eylem planı hazırladık. Bütün politikaları hazırladık. Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir ortak çalışmayı ortaya koyduk. Ve bugün bütün o çalışmaların arkasındayız. Deva Partisi'nin bütün o çalışmalarda imzası var ve imzalarımızın hepsinin de arkasındayız.